Merhaba arkadaşlar, Dragon Ball Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Son zamanda Dragon Ball ile ilgili güzel haberler alıyoruz ve bunlardan bir tanesi Akio Iyoku ile alakalı. Video geçmeden önce yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Öncelikle Akio Iyoku kimdir? Akio Iyoku arkadaşlar, Shueisha'da editör. Dragon Ball ile ilgili bir nevi birçok şeyi, hatta neredeyse her şeyi bu arkadaş yapıyor. Aynı zamanda kendisinin arası Akira Toriyama ile oldukça iyi. Bir nevi Akira Toriyama'nın sağ kolu da diyebiliriz. Genelde zaten kendisi birçok etkinliğe katılıp Akira Toriyama'dan mesajları da ileten kişi. Dragon Ball Super Broly, Dragon Ball Super Super Hero ve Dragon Ball Episode of Bardock'ta da yer almış kişi kendisi. Yani aslında Dragon Ball'a gerçekten çok büyük bir isim olduğunu söyleyebiliriz. Ama ilginç olan kısımlar bunlar değil. İlginç olan kısım şu arkadaşlar, bu arkadaşımız Shueisha'dan ayrılmış. Daha doğrusu yıl sonuna doğru ayrılacakmış. Ayrılacağını da bildirmiş ve Capsule Corporation Tokyo diye bir şirket açmış ve aynı zamanda Shueisha'daki ekibinin üyelerini de Capsule Corporation Tokyo'ya geçirmeye başlamış. Ve söylenen şu ki Shueisha artık sadece manga ile ilgilenecek, oyun ve anime haklarından da feragat edip Akio'ya, yani bir nevi Capsule Corporation Tokyo'ya taşıyacağını söylüyorlar. Ama asıl mesele şu, yani Shueisha gerçekten büyük bir isim Dragon Ball'da. Ve gerçekten birçok yerde ismi de geçiyor. Çünkü isim hakları bir nevi ona ait. 3 büyük isim hakları var zaten. Yani Dragon Ball'un isim hakları zaten genelde bu 3 büyük firmada. Bunlardan bir tanesi Toei Animation, Shueisha ve Bandai Namco. Zaten biliyorsunuz Toei Animation film ve anime ile ilgileniyor. Bandai Namco oyunlarla ilgili ve Shueisha da zaten manga ile ilgili. Ama şimdi söylenen şu ki Shueisha kendi haklarından feragat edip Akio Iyoku'ya vermiş bunu. Yani gerçekten Shueisha gibi bir şirketi buna nasıl ikna etti bilmiyorum. Ama Capsule Corporation ismini alması onun için oldukça basit diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten Akira Toriyama ile arası iyi. Ama dediğim gibi Shueisha'yı nasıl ikna etti hiçbir fikrim yok. Ayrıca Shueisha neden haklarından vazgeçsin bunu da çok anlamış değilim dürüst olmak gerekirse. Söyleniyor ki Akira Toriyama zaten bu geçişte bir nevi doğrulamış, bir röportajda demiş ki evet doğru, Akio Iyoku ayrılacağına dair bir şeyler duydum. Ama bununla ilgili daha fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü zaten bir zaman önce benim bununla ilgili dilim yanmıştı demiş. Ama ben bu röportajı hiçbir yerde bulamadım ve benim bildiğim kadarıyla Akira Toriyama gerçekten neredeyse hiçbir yere röportaj vermiyor. Yani adamı röportaj için ikna etmek oldukça zor. Zaten çok da dışarı çıkan, konuşan birisi değil. Yani filmlerde vesaire animede dair sadece genelde not yolluyor veya birçok şeyi Akio Iyoku üzerinden halledip söylediği şeyleri onun üzerinden aktarıyor. Haberler bu kadardı arkadaşlar. Eğer bununla ilgili başka bir gelişme olursa ben size bunu aktaracağım ama şunu söylemekte fayda var. Bu bir söylenti, doğrulanmış hiçbir şey yok. Ama eğer bu gerçek olursa bilin ki Dragon Ball özellikle 2024 senesinde çok daha fazla üretken olacak gibi gözüküyor. O zaman benden şimdilik bu kadar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.